Allah'ın lütfu ilk burç <laughs> olarak kendi burcumu söyleyeceğim. Terazi. Çünkü hayat idare etme sanatı. Ve bence bir şeyi idare edebildiğin kadarsın. O yüzden ilişkimiz, çocuğumuzla ilişkimiz, iş arkadaşlarımız, etrafımız, bulunduğumuz coğrafya, bütün her şey idare etmekle bağlantılı. O yüzden ben terazilere büyük bir sabır verildiğini düşünüyorum bu anlamda.
Katılıyorum.
Ve bir ortama girdikleri zaman aslında güzel düşünceleriyle ve en çok neyini seviyorum biliyor musun terazinin? Bak senin de yükselenin terazi.
Evet.
Hak, hukuk, adalet.
Net.
O yüzden bence hani bu anlamda onu birinci sıraya yerleştirebiliriz. Hak, hukuk, adalet denilince aslında bir burç daha vardır bu anlamda. Yay burcu. O yüzden yay burçları yüksek felsefeyi ve aynı zamanda büyük bilgiyi içinde barındırır.
Doğru.
O yüzden üniversiteler, akademisyenler, felsefe konuları, din konuları yay burcuyla bağlantılıdır. O yüzden Allah'ın lütfu ikinci burç olarak sevgili yayları seçeceğim.
Yay.
Ve bir diğer burcumuzsa bütün burçları içinde barındıran, bence bana kalırsa her bir burçtan bir parça da olsa kendinde toplayarak tekamülü bize öğreten, evrensel sevgiyle bağdaştırılan balık burcu diyeceğim.
Ya balıklar çok ilginçler ve çok hissiyatları yüksek.
Çok ilginçler. Bak bir tek buraya gelsinler, bir insana baktığımda ben hemen anlıyorum.
Hı hı.
Mesela bugün hani terazilik sende olma çünkü o şeyi görüyorum, o sosyalliği vesaire.
Evet.
Balık ve yükselen balıkları anlayamazsın.